Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün koltuk yüzü boyayacağız. Şöyle bir tekli koltuğum var. Aslında bunlar iki tane. Yüzlerinden sıkıldığım için daha önce de kumaş boyalarının uygulanabilirliğini duyduğum için böyle bir şey denemek istedim. Bir tane minderi var. Kolçaklarında herhangi bir kumaş yok. Boyam desen kumaş boyası koyu gri. Birazdan başlayacağım. Öncelikle ıslak bir süngerle hafif nemlendireceğim. Öyle olduğunu duydum başka videolardan da. Hafif koltuk yüzünü nemlendireceğim. Sonra direkt boyayı sulandırmadan boyamaya başlayacağım bir fırça yardımıyla. Bakalım işlem aşamalarında görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Bir sünger yardımıyla, ıslak sünger yardımıyla şöyle kumaşın üzerinden bir geçiyorum. Hafif nemlenmesi gerekiyor. Boyayı daha iyi çektiği söylenmiş. Araştırdığım kadarıyla. Hafif nemlendirip şimdi boyama başlayacağım. Boyamı sulandırmıyorum. Fırça yardımıyla kenarlardan başladım. Hafif nemli olduğu için, yani kumaşı daha önceden nemlendirdiğim için daha kolay sürülüyor. Çünkü kuru yere de denemiştim daha önce. Tabii boyayı kullanmadan önce birçok yerden duyduğum şey, ilk başta küçük bir alana deneyin deniyor. Çünkü bazı kumaşlarda, özellikle tay tüyü diye adlandırılan döşemelik kumaşlarda sertleşme yapabiliyormuş. Yani küçük bir alanda daha önce denedim. Çok hafif bir sertleşmesi tabii ki var. Ama kullanıma engel oluşturabilecek bir sertlik değil. Yani öyle görmedim. Tabii şimdi komple boyadıktan sonra daha da şekillenir. O zaman size nasıl olduğunu daha iyi anlatabilirim. Sürümü hiç zor değil. Böyle yavaş yavaş boyuyorum. Bir kaba birazcık boşaltıp oradan fırça yardımıyla alarak kullanabilirsiniz. Eğer koltuklarınızın deseninden sıkıldıysanız Ve yüz değiştirme bu arada şu aralarda çok pahalı. Birkaç yerden fiyat almıştım. Boya ister istemez daha uyguna gelecek. Tabii kullanımınıza göre de değişir. Hani memnuniyet oranınız mutlaka ki her koltukta ve herkeste farklı olacaktır. Ben düşündüm boyamayı ve uygulamaya karar verdim. Eğer memnun kalmazsam bir süre böyle kullandıktan sonra yüzde değiştirebilirim. Ama zannediyorum ki güzel olacak. Biraz daha ilerleyeyim. Geri kalan aşamalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar. Koltuğumu tamamen yüzünü boyadım. Hatta bayağı da bir zaman geçti. Hani bir ayı geçti zannediyorum. Kullanıp öyle anlatmak istedim. Hafif bir sertleşme oldu. Yalan değil. Ben tek kat boyadım. Ama bence kullanıma engel bir durum yok. Rahatlıkla kullanabiliyorum. Hani kafanızı koyup böyle uyumak isterseniz evet biraz sert bir şey var, yapısı oldu. Ama çok da aşırı değil. Hatta ikinci kat bir boya olabilir. Ama sadece iki tane tekli koltuğa 500 mililitre yani bir kutu boya gitti. O da ucucuna gitti hatta. O yüzden boya biraz fazla gidiyor. Ben aldığımda tanesi 50 lira gibi bir indirime girmişti. İki tane gitti hatta, pardon. Bir tekli kolda bir tane 500 mililitrelik boya gidiyor. Denenebilir, yapılabilir. Ben açıkçası memnun kaldım. Son halinde, özellikle kullanımdan sonraki halini sizinle paylaşmak istedim. Hafif böyle renk geçişleri gözüküyor ama çok yakından bakınca zannediyorum. Ben memnunum, kullanıyorum. Tavsiye edebilirim. Hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir.